Merhaba sevgili YouTube. Bu defa o dikkatli gözler için geldim. Şu kazağı benim üzerimde görmüşler. Dediler ki bunu da anlat. Tabii ki de anlatacağız. Çünkü neden kıralım? Zaten yapılışı inanılmaz kolay bir model. Yap çık yani hemen. Dur bir de giyerek göstereyim. Çok acayip rahat bir kazak. Yani mevsim geçişleri için, işte gündelik için inanılmaz rahat bir kazak kendisi. Tatlış. Yani mavi beyaz her zaman severiz. Böyle bir kazak. Şurası güya V yaka ama ben bunu yapmaya biraz üşendim. Daha doğrusu aslında üşenmedim de ipim çok az kalmıştı. İpim çok az kaldığı için sadece yaka için gidip bir yumak daha almak istemedim. O yüzden de işte kalan iple şöyle hemen bir tığ geçiverdim buradan. Ama siz yaparsanız tabii bunu V yaka olarak kendiniz yapabilirsiniz. Eminim biliyorsunuzdur. Artık neredeyse böyle gündelik kullanımlar falan için aslında örebildiğim hiçbir şeyi almıyorum açıkçası. Sadece çok çok beğenmem gerekiyor ki onu da alıyorum. Genelde modelini çıkarıyorum. Hırka vardı hatırlarsınız. O hırkayı da öyle yapmıştım. Her neyse bunu da göstermiş olayım. Hazırsak hemen anlatıma geçelim. Çünkü zaten çok kısa bir anlatımı olacak. Şipşak yapıp çıkacaksınız. Oh be! Budur. Hem de %100 koton. Sağlık. Hadi başlayalım. Kazağın hemen ölçülerini vereyim. Şöyle 50 santim kadar bir kol altından kol altına genişliği var. Yine bir 50-51 santimde şöyle boyu var. Kol uzunluğu da toplam 44 santim. Yeni başlayanlar bile kolaylıkla yapabilir bunu. 4,5 numara şiş, %100 koton, orta kalınlıkta koton iplerden kullandım. Şöyle görebilirsiniz. 91 ilmek başlıyorum. 10 sıra 2 düz 2 ters lastik ördüm. Ondan sonra 11. sırada artık işte düze geçiyorum. Renk değiştiriyorum tabii. Burada mavi başladım. Burada beyaza geçiyorum. Beyazla tamamını ters örüyorum. Her iki sırada bir renk değiştiriyoruz. Yani bir ters bir düz ördükten sonra arka terslerde hep renk değiştirerek gidiyoruz. Bu dümdüz zaten örgü. Hiçbir şey yok bunda. Şöyle bakın, beyazları saydığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. beyazda yaka kesiyorum. Nasıl kestim yakayı? Hemen onu da anlatayım. Şuradan 45 örüyorum. İki tanesini bir alarak bir tane ilmek kesiyorum. O benim aynı zamanda bu tarafımın da birinci ilmeği oluyor. 45 bu taraf, 45 bu taraf şeklinde artık ayrıma başlıyorum.
Artık buradan her işte yakaya yakın olan dördüncü, yani son kalan dördüncü ilmeği sağa doğru bu tarafta, burada da sola doğru eksiltme yaparak V yakayı oluşturuyorum. Toplam 20 eksiltme yapmışım burada. Dolayısıyla omuzlar 25'er ilmek kalmış. 25 burası, 25 de bu taraf olmak üzere. Yakalar da bu şekilde. Şu V yakayı siz kendiniz de yapabilirsiniz. Benim ipim çok az kalmıştı. Ben böyle tığla geçtim açıkçası. Ama siz bunu kendiniz V olarak da yapabilirsiniz. Şimdi kollara geçmeden önce hemen şunu da söyleyeyim. Toplam 30 mavi, 30 beyaz sıramız oluyor. En son gördüğünüz gibi şöyle mavi sıramda da kapatmamı yapmışım. Kollarda bakın omuzdan aşağı saydığımda 12. beyazdan kol başlamışım. Kol çıkarmaya başlamışım. 71 ilmek kol çıkarmışım. İlk burada 5. mavide, şuradan maviyle başlıyorum zaten. Bir mavi beyaz, mavi beyaz. 1, 2, 3, 4, 5. mavide ilk eksiltmemi yapmışım. Örgünün hem bu tarafından hem bu tarafından birer tane eksiltme yapıyorum. Ondan sonra her üçüncü mavide, yani 1, 2, 3, 4, 5. de yaptım. Sonra 1, 2, 3. mavide bir daha eksiltme. 1, 2, 3, 3. mavide bir daha eksiltme. Bu ne demek oluyor aslında? Her 10 sıra ördükten, yani 12 sırada bir daha doğrusu eksiltme yapıyorum gibi düşünebilirsiniz. Toplam burada 8 kez eksiltme yapmışım. Kol ucum 55 ilmek olarak kalmış. Yine 12 sıra bir düz bir ters lastik örerek 13. sırada da kapatmayı yaparak kolu da bitirmişim. Şu kolumuz toplam 51 sıra ya da beyazları sayalım. 25 beyaz oluyor. 25 beyaz, 25 mavi. Diğer kolda aynı şekilde. Arkada hiçbir şey yapmıyorum. Hiç kesme yapmadan dümdüz örmüşüm arkayı. Olduğu gibi tamamıyla düz örmüşüm ve bitirmişim. Hiç eksiltme yapmamışım arka tarafta. Notlar alındıysa hemen yapılmaya başlanabilir diye düşünüyorum. Elinizdeki herhangi bir iple bile yapabilirsiniz. Ne diyoruz? Kendi dolabımızı kendimiz yapıyoruz. Efendim beğendiyseniz lütfen beğene basmayı unutmuyorsunuz. Abone değilseniz de hala lütfen abone olun. Bu kadar. Sonraki videoda görüşelim.